Selam meleklerim. Hatırladığıma göre en son Minecraft'ta şey yapmıştık. Allah. Yani ben ölmüştüm. Ne oldu? İskelet öldürmüş bana. O yüzden yanlışlıkla çıldırmışım. Şeye girmişim. Yaratıcıya girmişim arkadaşlar. Bu yüzden yaratıcıya girmişken böyle güzel bir şey yapalım. Bari biraz bir şeyler yapalım dedim. Bence yapmalıyız. Ayın güzelliğine, ayın güzelliğine. Aya gidiyor. Neyse bir daha yere inelim. Selamünaleyküm. Neyse ben bir dakika geliyorum. Dünyanızı aydınlatayım mı? Aydınlatıyorum. Alın aydınlattım. <laughs> Bir günün sözü demişti ki bir insan ne derse onu yapar. Bunu yapmayacaksa söz de vermemeli. No, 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 no. Bu bir Gülnur sözü, atasözü değil. No, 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 no. Neyse. Ev yapacağım. Ama arkadaşlar bir şehir gibi bir yer yapmayı istiyorum ama küçücük böyle. Çok büyük değil. Market falan yaparım. Ama ilk önce şehri yapmak istiyorum. Evimi en son yapmak istiyorum. Bu birkaç bölümden oluşacak. Bir videoda birkaç bölüm olacak. Niye arkadaşlar? Bir videoda birkaç bölüm değil. Yanlış anlattım. Bir videoda birkaç bölüm değil. Yani bu şey için bu işte bu şey için birkaç şey uğraşacağım. Birkaç bölümle uğraşmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Belki şöyle de yapabilirim. Bu videoyu çektikten sonra biraz daha da yapmaya devam edebilirim. Bilemiyorum. Konuşamıyorum yani. Konuşamam challenge bir şey oldu. Öyle bir şey oldu. Neyse. Öyle de yapabilirim yani bilemiyorum. Herhalde ben size göstererek daha iyi yaptığım için ve sizi özlediğim için herhalde şey de yaparım bilmem. Niye özlediğimi biliyorsunuz artık. Çünkü yani kaç 5 gündür 6 gündür falan belki de 10 gündür size ben göremiyorum. Bir dakika göremesem bile ben zaten üzülürüm. Ben bir dakika bundan çıkacağım. Niye? Ay ne oluyor? Arkadaşlar bu arada benim karakterim birden Steve'e dönüştü. Nedenini ben de bilmiyorum. Çıktım arkadaşlar çünkü mesela düz bir dünya yaratacağım. Yoksa biraz daha zor olacak işimiz. Daha kolaylaştıracak bizim şeyimizi. Havuz yapar mıyım? Allah, telefon düştü. Havuz yapar mıyım onu bilmiyorum.
Ay be. Evet. Evet, normal falan. Bunun sandık olmasına gerek yok. Düz. Tamam. Yaratıcı olacak. Daha hayatta kalma değil. Hadi oluşturalım. Hadi biraz sizi bekletmeyeyim ama. Sihir yaptım arkadaşlar. Birden böyle oluştu. <laughs> Neyse. Şu ilk önce şu hayvanları maalesef ki öldürmekle başlayacağız ama maalesef. Bunu söylerken bile şey maalesef diyorum yani. Düşünün. Ne yapıyorum ya? Hızlı olması için şöyle alalım. Selamünaleyküm. Ama bu tek ölmesi gerekmiyor ki de. Kiliyormuş. Ama tavuk da tek atacak. Biliyorum. Biliyordum. Bir günler sözler ki. Biliyordum dersen biliyorsundur. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Aa. Ben bunu söylerken niye, ay bunu yaparken niye şarkı söylüyorum? Cani miyim değil. Evet, ilk önce <laughs> biliyoruz ki şey yapacağız. Tamam. Siyah beton, bir de beyaz beton alacağız. Hayır, siyah beton atmayacaktım. Siyah beton toz değil, siyah beton. Şimdi yeri kazmam gerekecek. Şöyle kazalım, kazalım. Bunu çok uzun yapamayacağım. Ben o kadar uğraşmayı seven bir insan değilim. Bazı kişiler biliyordur beni, tanıyanlar. Yani uğraşmayı seven biri değilim. Bunu herkes biliyor bence. Ben uğraşmayı sevmiyorum çünkü. Yani artık biliyorsunuz bilmeyenler. Siz de biliyorsunuz. Bu kadar.
No, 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 no. Dur ya. Ortası böyle beyaz olacak. Böyle değil mi? Yanlış bilmiyorum. Belki de yanlış biliyorum ama olsun da. Olsun da. Ben bir kürek alayım en iyisi. Kürek, kürek. Nerede? Her şeyi nehter alıyorum. Çünkü çok sağlam. Bak. Tek atacak. Dürün. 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 Ay o ne? He, siyah koyunmuş. Ay herkes herkes buraya toplantı. Ya. Ya. Orayı kırmak zorunda mıydım ve üstünü olmayacaktım. Neyse ben çimen de alayım ve sizi daha çok bekletmeyeyim yoksa video bitecek. Arkadaşlar yaptım. Bence bu kadar yeter. Yetmiyorsa ben nereden bileyim artık. Zaten çok şey yapmayız bence. Ben uğraşmayı seven biri değilim dedim. Selamun aleyküm. Aa, aynı anda öldürüldüm. Sanki çok şaşırdım. Ya gelin buraya yeter. Aha ben istemiyorum ben. Benim yerime karışırsanız sizi öldürürüm. Bilmedim. Ama pony. Ama pony. Ama şehirde pony olur, bir şey olmaz. Aa, polis yeri yaparım. Önüne bunu koyarım. Bir de başka bir pony koyarım. Pony değil, at. Şu an ben niye koy... <gasps> Bu annesinin ya. Ben bunu annesi varmış. Ben kendimi öldürmek istiyorum. Annesi varmış. Oo, nasıl yaşayacaksın sen? Bu ne seviyordu? Ya onu büyüteyim ben en iyisi. Yoksa öldüreyim sonra da küçükken ölmesin de. Bebek. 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 Çok tatlı. Ben bebekleri öldürmeye kıyamam. O yüzden öyle öldürmeyi <laughs> daha iyi oluyor benim için. Ya öyle öldürmeyi de sevmiyorum ama o yapacak bir şey yok. Şey, ne yiyorlardı bunlar? Ay, ekmek yapılıyordu ya. Nasıl çıkar ya?
Aa, yine düştü telefon. Buğday mı? He, bu. Buğdaymış adı zaten. Yok. Yok. Gel. O senin annen değil. Ağlama bebek. Oy şey iyi. Ha. Bir artık. Selam. Dur seninle şu evlensin. Çocuklar olsun. Bu da koştu şimdi. Şimdi bunu da büyüteceğiz. Şimdi bununla bu olacak. Çocuklar hangi renk olacak? Bu renk. Şimdi ölüm zamanı. Oha, nasıl ölüyorlar? Bir yıldır şey oynamayınca ben Minecraft oynamayınca beyin error veriyor. Videoyu bitirmem mi gerekiyor? Bitirmek istemiyorum. Bitirmeyeceğim. Donduracağım. Görüşürüz. Şimdi birazdan size geleceğim. Arkadaşlar şu an market yapıyorum. Market yaptıktan sonra görüşürüz. Evet, bu marketimiz. Marketimizde şöyle bir şey olacak. Şöyle durun. Şöyle yürüyebilirsem. Şöyle kasanın yerini yapacağım. Oraya bir tane görevli koyacağım. Evet, böyle. <laughs> Ay çok komik. Burada birkaç köylü koyacağım. Köylülerin tiplerine bak ya da koymayacağım. Bay bay. Bu köyler takas yapılmıyor sadece. Yani camın arkasına takas yapılmıyor. Oy. Oy komik ya. Komik. Komik. Bu da paralarımız olacak. Şimdi ne yapacaktım, ne yapacaktım? Tamam. Hemen şey alacaktım.
Beyaz olsun. Burada da donduracağım. Evet arkadaşlar, burası böyle bir yer oldu. Burada yumurtamız var. Kurabiyemiz. Böyle şeker kamışı, mantar ve kitaplar. Buradan çıkalım hadi gelin. Gece geçmemiş. Şöyle gelin. Oh. Böyle bir yer. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve topluluklarıma attığım topluluklara bakıp beni işte tanıyabilirsiniz, şeylere bakabilirsiniz. Bugünlük görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.